Sağlık sorunları ile gündeme gelen SerenSerengil, aradığı mutluluğu Mustafa Rahman Tohma'da bulmuştu. Sevgilisi Tohma ile sık sık paylaşım yapan Serengil, dün yayınlanan Söylemezsem Olmaz programındaki üzgün haliyle dikkat çekti. Bircan Bali ve Arto'nun ısrarıyla açılan konu Serengil'i daha da üzdü. Konuşmakta zorlanan Serengil, sevgilisinden gelen mesajı okudu. Geçtiğimiz aylarda sürpriz bir şekilde evlilik kararı alan SerenSerengil ile MustafaTohma sosyal medyayı ayağa kaldırmıştı. Seren Serengil'in sevgilisi MustafaTohma bugün canlı yayın esnasında Seren Serengil'e bir mesaj atarak Arto ve Bircan Bali'nin tabiriyle hesap sordu. Konudan anlaşılan şu ki Mustafa Rahman Tohma, Serengil'in son dönemlerde yaptığı açıklamalardan rahatsız olduğunu dile getiriyor. Canlı yayında benim işime ne eşim ne de sevgilim karışamaz diyen Serengil bu iddiaları doğruluyor. Kendisine gelen mesajı da okuyan Serengil, Tohma'nın ben gidiyorum sözüne oldukça üzüldüğü görülüyor.